Petrol dedin.
Brent petrol.
Sevgili Beyhan, petrol de gelmiş bekliyor. Yani şimdi sağ olsunlar. Ya bak geçen hafta
Değerli yönetmenimden bir de Brent petrolü alabilirsek değeri teşekkür ediyorum.
82 dolar, 83 dolar civarında.
Şimdi bizim söylediğimiz önemli seviyeler vardı Brent petrolde.
Aynen.
Özellikle bunlar geçilirse biraz daha evet artık küresel ekonomi için tehlike çanları çalıyor dediğimiz seviyeler vardı.
Aynen. Yani enflasyon iyileşmesi ötelenecek, beklentiler kötüleşecek.
Haftaya bir geri çekilmeyle başladık aslında. Ama sonra tekrar bir ivme kazandı.
Sevgili Beyhan, 83.42 diyor.
Evet.
Şimdi bu çok önemli. Neden önemli? Ben grafiği yazdığımda 82'ler civarındaydı. Şu bölgenin yani 82-83'lerin aşılması demek 85'ler, 87'ler asıl. Çok önemli bir pipo seviyesi. Bak bu da %61.8. Bir finansal okuryazarlık notu verin. %61.8 çok kritiktir. Hedeftir. Ama oranın geçilmesi hareketleri ivmelendirir. 61.8, %61, 161.8, %261.8 gibi seviyelerin aşılması grafikler için önemlidir. Şu an petrolde de artık yavaş yavaş jeopolitik risklerin gündeme geldiği bir grafik kompozisyonu. Peki rahatlamak için en azından 87'ye gidiyorsa oraya geçmemesi. 87-75 dolar bandı içine 80 pivota yakın kalması gerekiyor. Çok net. Bu olmadıkça senle de konuştuğumuz o geçen haftaki hareket başlar ise ortalamalar bak burada da dönmeye başladı. Kısa vadeli ortalamalar orta vadeli ve uzun vadeli ortalamaları yukarı yönlü kırma telaşında. Ve bu haftalık bir grafik bu arada. Bu ne demek? Büyük resimde 87 dolarda durmazsa bir kez daha 95 hatta 100 dolar demek.
100 dolar demek.
Hatta 106 dolar demek. Orta vadede. Peki dünya buna hazır mı? Hiç hazır değil. Amerika seçimleri varken Amerika bunu asla istemeyecek. Kim? Demokratlar. Biden ve hükümet. Ama Cumhuriyetçiler de seçimi kazanmak adına arka tarafta Teksas olaylarını unutmayalım. Neden Teksas'ta o işler yaşandı? Niye Amerika Birleşik Devletleri içinde farklı dinamikler var? Yani burada bir derin siyaset analizi yapacak halimiz yok. Uzmanlık alanımız değil ama bir stratejist olarak belli yere kadar okumak durumundayız. Ben açıkçası petrolde yukarı yönlü hareketler olursa da şaşırmam. Teknik de bunu onaylıyor.
Onaylıyor. Evet.